Hazreti İbrahim'in duası var ya, ben oradan bunu çıkartıyorum. Yanlış lütfen düzeltin. Rabbim beni namaza daim olanlardan, mukim olanlardan eyle.
Rabbi cealni mukimes salati ve men zürriyeti.
Evet. Evet ve zürriyetimi de. Mukim olayım, daim olayım orada. Bununla ilgili dua ediyor.
Zaten salat kelimesi daha çok Kur'an-ı Kerim'de ikame ifadesiyle birlikte kullanılıyor.
Evet, yani hocam şöyle düşünüyorum ben, öğrencilerimle de şu şekilde paylaşıyorum. Hazreti İbrahim dahi bunun duasını etmiş. Yani Halilullah olduğu halde, Allah'ın dostu olduğu halde, peygamber olduğu halde sevmemekle alakalı değil zorlanmak. Zorlanabilir insan, zorlanabilir, nefsimiz olduğu için zorlanabiliriz. Sevdiğimiz şeyde de zorlanabiliriz. Çocuklarım benim en sevdiğim şeyler ama onlarda da zorlanıyorum. Çocuklarımla alakalı da zorlanıyorum. Bazen bir şeyi düzenli yapmak zor gelebilir, çok sevdiğim halde. Bazen en sevdiğim şey pastadır ama onu çok yemek bile bazen zor gelebilir. En sevdiğim şey olduğu halde. Zorlanmak normal, onu nasıl kolaylaştıracağımıza dair çözümler üretmeliyiz aslında diyorum.